yer değiştireceğiz herhalde. Neredeyiz aşkım bugün? Biliyorlar. Evet. Çok köküşe bak. Köküşe evet. bak arkadaşlar. Evet, göster. aşkım. Kö bugün çok Lina ile AVM'de vlog çekiyoruz. Evet. Ne çekiyorsun Lina 24 saat vlog. Arkadaki vitrin de güzel. 24, 24 kadar saat... güzel. Arkadaşlar biz 24 saat vlog böyle söylüyoruz. Bakın. Sabah 12'sinden Akşamın 12 de kadar. Ziyade. Hadi bakalım. Başlıyoruz. Hadi Başlıyoruz. Yer değiştiriyoruz. Ya değiştiriyoruz. Nasıl yer değiştireceğiz aşağı? Yer değiştireceğiz. Hokus pokus. Annemle yer değiştireyim. Linoş'ta. O yer değiştirme işini bırakıyoruz. Şimdi Şimdi ilk olarak nereye gidiyoruz? Allah hayır. Yer değiştirelim. Slim <laughs> Evet Linoş'tum. İlk olarak ne yapıyoruz? Oyun alalım. Hadi gidelim. bakalım oyun alanına koşturuyoruz Linoş'tumla. <laughs> Evet Linoşluğum. Nereye geldik aşkım? Aynen. Evet. Şu anda eğlence alanındayız Aynen. arkadaşlar. Aynen. Ne oldu aşkım? Yok. E buna bastıktan sonra oynamaya başlıyor şimdi. Bak tık tereri şey istiyor. E, para yatırmamızı istiyorlar. Öyle sevmezsin ki zaten yine. Genelde bunu <laughs> erkekler oynar. Maç yapma. Hadi gel bakalım başka neler var. Böyle kalkıyor mu ya? Çıkıyor mu? Bir de gelip bir saniye. Bir de gelip bir saniye. <laughs> Lila sürgüye benziyor. Hadi. hadi bakalım başka neler var. Gidiyoruz. Var. Evet kaleye attık. Hadi bakalım. Hadi gel. Hadi şu da Buna kaç para istiyoruz? Şu da parası. Yazmıyor. 90 lira bunda yazıyor. O da da Abi iyi fırçlaştı. Ana fırçalar. Şunlar ne? Nasıl bir şey? Ne olacak? Onlar sebeple bir şey yakalayamazsın. Zaten burada koydukları şeyler ürünler bile çok pahalı ürünler. Evet, ne? Çok pahalı. Şimdi ne yapacağız? Ne yapalım? Gel. Hadi gel burada. Burada neler varmış? Burada bir tık evet. daha pahalı şeyler var. Aha, bir tık yani. Böyle daha değerli şeyler göstersen, 90 Çadır'a vermeye de yerdi. <laughs> tabii ki, kumara giriyor, değil işte? Böyle şimdi güzel bir şey. Gel yakalıyor. Bak, bak, bak. Yakalayamadı. <laughs> Baban çok oynar, dilini Bir sürü ayıcık var içinde bak. Bu ne kadarmış? Fiyat. 80 lira. Wow, 80 lira bir tane olacak. Eskiden 5 lira değil biliyor musun? Marketlerde hala var. 5 lira değil Ya şu anda marketlerde ne kadar bilmiyoruz. Arkadaşlar şimdi biliyor biliyor musun? Yeni ay kart diyorsunuz. Yakın arasında abone olmuyorsunuz. Oluyor mu aşkım? Evet dile isyan etti arkadaşlar. Lütfen <laughs> izleyen tüm arkadaşlarımız bilmem kanal abone bu hiç yetişemedik lütfen. Hadi bakalım. Hadi bakalım arkalara doğru gidiyoruz. Neler var, neler yok. Ağulena bak ah, ah, oyuna bak. Aa, böyle Aa, var mı burada? Yine bak. Şuna mı gitti Ne kadar? Από το <σο> Φεφίστη Δάγκε! Ατέ! Κούρια μα! Burada büyük değil oyun alanı. Gezdik. Uuu. Evet, bütün alanı gezdik. Daha da büyük arkadaşlar köşü böyle arkana da doğru. Neyse şimdi oyun alanına gidelim haçık. İstiyor musun? Hadi bakalım. İlk önce oyun alanına gidiyoruz. Arkadaşlar, zor yürüyorum. duruyor. Aa, ne? Hayır, Mutlu musun Lina? Oyun alanına gel. Oy. Hadi bakalım. Neler neler yapacağız bakalım. Hadi bak. Bana ver. Görmeyden. Peki. Peki. Alayım. Yür. Yür. Hangi <laughs> renkleri seviyorsun aşkım? <Arşe>? Hadi bak bunları seviyorum. Sarı, beyaz, turuncu, pembe. Ne Dina mesajı ne bekler. Dina bir sürü havuzun içindeki topların içinde kaldı. Oh. Hadi ne bakalım. Ne yapacaksın o topları? Ne Hadi tıklar bakalım. Tıklar Nereye gidiyoruz şimdi? O havuzdan aldı. Diğer havuza götürüyoruz. Havuza niye getirdin aşkım? Ah, ah. Hadi bakalım. Ah Aferin kızıma. Ha. Ah Hadi bakalım. Az kaldı yine hedef olayına ya. Aferin. Bak başardın. Beni hoşlanmış zaten. Aferin. Aman. <laughs> Oraya da çık anneciğim. başarılıydı beydaş. Aferin, aferin kızım. Aferin. Sana aferin, aferin arkadaşlar. Aferin benim kızıma. Aferin Thank <laughs> you. Aferin Aferin anneciğim başardın Gördün mü? Başardın Yoruldu benim kızım. Arabaçık ben. çok çekiyordum. Hadi baş, Hoştuk, duymuyorlar seni, duymuyorlar. Duyulmuyor aşkım, ben bile zor duyuyorum seni. biri duyulursun arkadaşlar. Seni. Hadi gel bakalım. Hadi kaç dakikan kayar aşkım. Hadi gel aşkım. bekliyorlar Şimdi çık. hadi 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 geliyor. geliyor, geliyor, geliyor. Hadi oh. hadi Yüzmeyi mi özledin aşkım? <laughs> Hadi başka alanlara gidelim aşkım. <laughs> aşkım benim yoruldun mu? Uyuyor dinamın eti ya Arkadaşlar. <gülüyor> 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 Eteğini düzeltelim aşkım. <laughs> Aferin kızım. Eğleniyor musun aşkım? Hop düşüyorduk aşkım dikkat et. gidelim oraya da. Evet Lina parkur alanına geldi. Hadi bakalım. Lina işte Sıkı tutunuyoruz. Sıkı tutun aşkım. Evet sıkı tutun. Hoppa. Uçtuk yine. Var evet aşkım. <laughs> Yine geldik. direkt arkadaşlar için. Şey, şey, <laughs> Hadi başka alanları keşfetmeye gidiyoruz. Yine hoştu. Hadi bir daha parkura git o zaman. Birileri gelene kadar oyunu açtık. Tamam mı? Sonra başka alanlara gidiyoruz. Yine hoştu. Kaydıral. Arkadaş olmaya çalışıyor benim kızım. <gülüyor> <gülüyor> kızım. Anne diyor sen benimle arkadaş, ben misin arkadaş olur musun diyor. Lina diyor kendini gitmem lazım kendi gidip söylemen lazım diyor. Neyse iyi gitti anlaştık herhalde. Birazcık kendi başına böyle bırakalım artık. Yarım saatimiz daha kaldı arkadaşlar. Sonra da kum havuzuna gideceğiz. Kum havuzuna Geldi <laughs> kızım. Aa. Buldun mu arkadaş yine? Arkadaş bulduk mu? Hadi bakalım. Oynayın tamam mı? Ben buradayım aşkım. Hadi iyice güzel eğlen aşkım benim. Lina uçtum. Nereye geldik aşkım? Lina hemen başladın oynamaya ya. Yüzüne getirme Lina. Saçlarına getirme. Aşkım bakar mısın anneye? Hadi bakalım oyun oyna Lina. Kumalanma geldi arkadaşlar koskoca bir kum alanımız var ah, Oyun alanından çıktık. Şimdi Lila Evet. Lina oyun alanının eğlenceli kadar geçirecek. Biz oyun oynuyoruz. Lina bak arkadaşın da gelmiş. Sen niye çok dibe doğru geldin böyle? Üstüne başına çok getirdin aşkım. suluyor Lina, Kumdan çiçek sulama. Aferin Lina ya. Ya bu çocuk akumalar mı? Niye bu kadar çok seviyor arkadaşlar bu ya? Bunu bana söylesin. Ay, Lina'nın arkadaşı. Az önce oyun alanında oynuyorlardı. Lina o do dönen değirmen nerede? Dönüyordu bir tane. Hep saçları da kuma giriyor. Aşkım, dönen bir değirmen vardı hatırlıyor musun? Anne duyuyor ki Dinoş Dinoş da Hadi bakalım oynasın arkadaşlar. Bir bakalım bir sonraki yerimiz neresi olacak? Hoşçakalın. Devam edeceğiz.